Akif'in ölüm anında dünyanın hakikat olduğunu anlayacaksın dediği manadır. Ahirete hazırlık yeri mezraatül ahireh oluşudur. Dünyanın mana yönü, hakikat yönü, ehemmiyet ifade eden tarafı bu. Allah'ın dostları, Hakka evet diyen Allah'ın kulları, Cenab-ı Hak mahşerde kalkın diyecek, kalkacaksınız. Nefsinizi yendiniz, şeytana uymadınız. İlahi düsturuma evet dediniz, Kur'an hükmüyle amel ettiniz. Resulümün gösterdiği yolda yürüdünüz. Sizden vaki olanları affettim. Sizin için ne mizan var, ne divan var. Cennetime buyurunuz buyuracak Cenab-ı Hak. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak, fışkıran otları bir sıksa adam kan çıkacak diyor. Muhterem Müslümanlar, yetmiş milyonun kucaklaştığı, sarmaş dolaş olduğu, adavetleri yok ettiği, gerçek manada vahdetin tecelli ettiği, güneşin daima tuluda olduğu, kuşluk vakti gibi bir cennet vatanı Rabbimiz bu necip millete çok görmesin inşallah. Bütün söylediğim özetle nedir biliyor musunuz? Hazreti Ebu Bekir gibi muhlis olunuz, Hazreti Ömer gibi adil olunuz, Hazreti Osman gibi hayalı olunuz, Hazreti Ali gibi mert ve er ve minare gibi doğru insan olunuz. Sahabenin hayatı örnek olsun size, Selefi salihinin yolundan yürüyünüz. Kimse hayatınız boyu sizden incinmesin, incinmeyin demişimdir. Devamlı münacatım bu. Bilirim ben beni. Ya Rab. Şair ne kadar özlü söylemiş. Bilirim ben beni. Sevecek yüz yok bende. Sen bendeni sev de naili ihsan olayım ya Resulallah diye, evet dudaklarımız eşiğinde, yanaklarımız ayak izinde, ellerimiz arşa açık, niyazımız arşın Rabbine olarak niyaz edip yalvarıyoruz.
Ya Rabbi bizi nefes alıp verinceye kadar, adım atıp kaldırıncaya kadar, saniyede olsa Peygamber Efendimizin yolundan, izinden, sevgisinden, sünnetiyle amelden ayırma Allah'ım. Allah, Allah, Allah diye diye ruhumuzu Mevla'ya teslim etmeyi Rabbimiz mukadder kılsın İnşallah Teala.